Tekrar merhabalar. Bu bölümde en önemli karar mekanizması olan if else bloğunu öğreneceğiz. Ee, adı üstünde if, yani eğer bu şartı sağlarsan şu kodu çalıştır. Else, yani yok eğer sağlayamıyorsan diğer kodu çalıştır gibi bir mantık. Yani veya daha başka bir deyişle şu şart sağlanıyorsa kod akışına şuradan devam et. Yok eğer sağlanmıyorsa buradan devam et gibi bir mantık. Örneğin oyuncunun karakterinin sağlığını tuttuğumuz bir değişkenimiz olduğunu düşünün. Bu sağlığın değeri sıfırsa, yani sürekli bir atak yemişse level başarısız olacak gibi bir mantığımız olduğunu düşünün. Şimdi bunu bir koda dökmeye çalışalım. Şimdi ilk başta ne yapmamız gerekiyor? Aslında oyuncunun sağlığını tuttuğumuz bir değişkenimiz olması lazım. O da ne olacak? Integer. Mantıklı. Player health diyelim. İlk değer olarak da mesela yüz vereyim ben. Şimdi e, otomatik e, azalmasın diye ben oyuncunun canının azalması için mesela e, klavyeden spacebar tuşuna basıldığını farz edeyim. O yüzden bu kısmındaki if'e takılmayın ama sonrasındakileri tekrar şey yapacağım. Input nokta get key down diyorum. Buraya takılmıyoruz hala. Niye öyle yazdığımı. Space'e basılmışsa ne yapacağım? İlk yapacağım şey player health'i bir miktar azaltmak. Ne kadar? Nasıl azaltıyordum? Eksi eşit. Mesela ne kadar azalsın? yirmi beş azalsın. dört vuruşta da level başarısız olacak yani. Şimdi burada şunu kontrol ediyorum. Player health azaldıktan sonra diyorum ki player health sıfıra ulaştı mı? Veya sıfırdan küçük mü? If player health küçük eşit, yani çok hızlı vuruyorsa belki yetişememiş de olabilir. Bazen öyle durumlar oluyor. O yüzden genelde eşittir sıfır yapmıyoruz. Oyun yaparken bunu daha rahat anlayacaksınız. Küçük eşit sıfır yapmakta fayda var. Küçük eşit sıfırsa birazdan anlatacağım bunu nasıl kullanıldığını. Diyorum ki debug nokta log mesela nedir? Level başarısız yazalım. Şu an ne yazdık? If dedik. If dediğimiz eğer, parantez içinde koşulu yazıyoruz. Diyoruz ki yani player health sıfırdan küçük eşit mi? Şimdi burada bir koşul var. Nedir? Küçük eşit olma koşulu. Şimdi bunlar aslında aynı eşittir gibi veya eksi eşit gibi birer operatör. Bunlara ilişkisel operatörler diyoruz veya ilişki operatörleri.
Ee, ilk ikisini şimdilik kafamızı e, takmayalım. Diğerlerine yoğunlaşalım. Küçüktür işareti. Yani sol taraftaki ifade sağ taraftakinden küçük mü? Küçük eşit mi? Büyük mü? Büyük eşit mi? Şimdi bir de bunlar var. Eşit mi ve eşit değil mi? Şöyle bir şey var. Tek eşittir hatırlarsanız ne operatörüydü? Değer atama operatörüydü. O yüzden ikisinin karışmaması için çift eşit olunca eşit mi anlamına geliyor. Yani karşısına değer atamıyoruz. Sadece iki değeri karşılaştırmak istiyoruz. Şimdi ünlem eşit de biraz daha garip geliyor. Ünlem işareti e, C Sharp'ta her yerde şu anlama geliyor. Olumsuz, yani false, yanlış. Yani eşit değil mi anlamına geliyor. Şimdi o listedeki mesela biz küçük eşittir'i kullandık. Player health sıfırdan küçük eşitse level başarısız olsun. Yok eğer değilse, yani else, ne yapıyorum bu sefer? Debug nokta log ne yazdırayım? Mesela player health'in kendisini yazdırayım. Aslında çok kolay. If if'in içine koşulu yazdırıyorum. Koşul sağlanıyorsa level başarısız yazacak. Değilse player health'in kendisini yazacak. Bir deneyelim. Şimdi oyunum çalıştıktan sonra space'e basıyorum. Bakın yirmi beş azalttı ve yetmiş beşe yazdı. Bir kez daha basıyorum, elli yazdı. Bir kez daha basıyorum, yirmi beş. Bu basışımda artık sıfır olacağı için bakın level başarısız yazdı burada. If'teki ana mantığı anlamışsınızdır herhalde. Ana mantık şu zaten. If içerisindeki ifade bir şekilde boolean, yani true ya da false, doğru ya da yanlış ifadesi olmalı. Yani veri tipleri bölümünden hatırlarsanız boolean, yani bool bir veri tipi idi. If de zaten bir koşulu sağlayıp sağlamadığına göre işlem yaptığı için işte buraya gelecek ifadenin bir boolean olması da mantıklı oluyor, öyle değil mi? Çünkü bir koşul ya true döner ya false döner. Yani ya doğrudur ya da yanlıştır. O halde bu kodu şöyle yazsaydım ben farklı bir şekilde bool mesela is level failed desem, level başarısız mı koşulunu şöyle yazsaydım. Player health küçük eşit sıfır.
Yani is level failed diye bir boolean veri tipinde, yani true false olacak şekilde bir e, değişken tanımlıyorum. Buna da bir değer atıyorum. Ne değeri atıyorum? Şu koşul değerini. Burada ne diyor? Player health küçük eşit sıfır. Yani küçük eşit sıfırsa bu ifade true dönecek. Dolayısıyla is level failed true olacak. Yok eşit yok e, eğer değilse şu ifade false dönecek. Bu da false olacak. O halde şunu yapabilirim ben. Artık elimde bir boolean e, veri değişken olduğu için buraya is level failed de yazabilirdim. Hatta şöyle is level failed eşittir true yazsam. Bakın, is level failed true mu diye kontrol ediyorum. Bunun kısa yolu da e, true diye kontrol etmeme gerek yok boolean'ları. Is level failed bile yazsam oluyor. Eğer false yazıyor olsaydım böyle yapacaktım. False'un da kısa yolu neydi? Hatırlayın, olumsuz ifadeler için bir işaret kullanıyoruz demiştim. Ünlem işareti. Başına ünlem koyunca bu şu demek: Is level failed ola ki true döndü. Bunun tersini aldığımız için ünlemle false. Şu ifade false olmuş oluyor. Yani bununla şu aynı şey. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Son bir iki şey daha kaldı. Şimdi basit olandan başlayacağım. If koşulunu sağladıktan sonra bakın, tek satırlık bir kod çalıştırıyoruz. Ola ki birden fazla satır çalıştırmak istesek, yani mesela ikinciyi de yazıyor olsak, bakın kabul etmiyor, hata veriyor. Çünkü hatırlayın, burada bir kod bloğu yazıyorum aslında iki tane kullanıp. O halde kod bloklarını hatırlayın nasıl e, tanımlıyorduk? Curly bracket'larla tanımlıyorduk. O halde if'ten sonra bir kod bloğu açarsam o zaman kabul ediyor. Aynı şeyi else için de yapabilirim. Kod bloğu aç açıyorum. Bu kadar basit. Şimdi diğer bahsetmek istediğim şey ise şu. If içerisindeki ifade bu ya da bu, fark etmez. Hatta bunu eski haline getireyim, daha rahat anlaşılsın. Bunu buraya alayım. Bunu da kaldırayım. Şimdi if içerisindeki ifade, tek bir koşul var burada. Oysa ki birden fazla koşul olursa bunun çalışmasını istiyor da olabilirdim ben. Öyle değil mi? Yani mesela şöyle diyelim. Player health sıfıra düştü ama bir de e, oyuncunun yedek canı var mesela. Öyle bir şeyimiz var, sistemimiz. Yedek canı da sıfırsa level başarısız olsun. Yok eğer değilse level'a devam edebilecek. Player health sıfır olsa bile.
Şimdi bunun için mesela şöyle bir şey tanımlayabiliriz. Burada yine player lives diyelim mesela, canları iki diyelim. Şimdi player health küçük eşit sıfırsa ve aynı zamanda player lives da sıfıra inmişse ancak level başarısız olsun diyoruz. Buradaki anahtar kelime ve, yani mantıksal operatör kullanmamız lazım. İşte mantıksal operatörlerde iki tane. Ve ile veya. And or. Burada da V'yi iki tane ampersandla yapıyoruz. Veya'yı da iki tane dikey çizgiyle yapıyoruz. Burada da aynı eşittirdeki gibi dikkat edin. E, ikişer tane koyuyoruz aynı işaretten. Neden? Tahmin etmişsinizdir. Bunların da tek hali aslında başka anlamlara geliyor. Şimdi o listede gördüğüm ve operatörü ile başka bir koşulu bağlayabilirim aslında. Öyle değil mi artık? Yani buraya iki tane ampersand koyup şimdi yeni bir koşul yazabiliyorum. Mesela player lives da eşittir sıfırsa artık ne yaptım? Player health sıfırdan küçük eşitse veya burayı da hatta eşit yapalım şimdilik. Player health eşit sıfırsa ve aynı zamanda aynı zamanda player lives da sıfır olmuşsa ancak o zaman burayı çalıştır. Bu sıfır olmuş ama şu hala bir ise buraya girmeyecek. Çünkü sıfır, e, sıfırla birin andlenmesi sıfırdır. Yani ikisinin de true dönmesi gerekiyor bunların. Or olsaydı ne yapıyorduk? Yani ve pardon veya olsaydı ne yapıyorduk? İki tane çizgi, dikey çizgi koyuyorduk. Bu sefer bu şu demek: player health sıfırsa veya player life sıfır ise, ama istediğimiz şey bu değil. Son bir şey kaldı anlatmak istediğim. Ee, şöyle bir şey düşünelim. Şimdi aynı bölümü mesela iki oyuncunun birden oynadığını düşünelim. Ve bir oyuncu level'ı tamamlayınca diğer oyuncu direktman başarısız olduğunu düşünelim. Yani canından veya health'inden bağımsız olarak direkt başarısız oluyor level onun için. Yani burada ne yapmam lazım? Ya bunlar koşullar sağlanınca veya diğer oyuncu oyunu tamamlayınca. Mesela diğer oyuncunun oyunu tamamladığına dair buraya bir değişken tuttuğumu farz edelim. Other player mesela finished diyeyim. Örneğin. Şimdi burada ne dedim ben? Ee, bu koşul sağlanınca veya bu değişken true olduğunda. Şimdi böyle bir durumda şöyle yapmamda fayda var. Bu ikisini paranteze alıyorum. Paranteze aldığımda şu anlama geliyor. Bu ikisini bir düşün. Önce bu ikisini bir düşün. Buradan çıkan sonuçla şimdi yazacağımı veya'la. Other player finish ise.
Önce bu parantezin içini yap. Sonra oradan çıkan sonuçla veya bu de anlamında. Parantezler önemli. Zaten yeri geldikçe göreceğiz. E, hatta aritmetik işlemlerinde e, sırası da önemli. Mesela onlardan bahsetmeyi unuttum ama burada bahsedeyim. Örneğin e, ard arda toplama çıkartma, mesela yirmi beş artı üç çarpı beş gibi bir şey yaptığımızı düşünün. C Sharp şöyle yapıyor aslında. yirmi beşe üç ekleyip sonra beş ile çarpmıyor. Önce çarpma işlemi yapılıyor böyle durumlarda. üç ile beşi çarpıp sonra çıkan sonucu yirmi beşe ekliyor. Yani burası kırk olacak. Ola ki bizim istediğimiz şey yirmi beş artı üç ile beşi çarpmaksa o zaman parantez kullanıyoruz az önceki gibi. Önce yirmi beş ile üçü topla, parantezden çıkan sonucu beş ile çarp. Amacımız oysa parantez kullanıyoruz. Bunlar önemli. Uzun bir bölüm oldu ama çok önemli bir konuydu. Umarım her şey anlaşılmıştır. Tam oturmayan bölümler olsa bile merak etmeyin. Kursa devam ettikçe bu if'leri, else'leri çok sıklıkla kullanacağımız için zamanla oturacağından eminim.